Oğul otu bitkisi nasıl yetiştirilir? Lamiaceae yani ballıbabagiller ailesinden, Türkçede oğul otu, limon otu, kovan otu, acemotu, İngilizce'de lemonbalm, beebalm, sweetbalm isimleriyle bilinen çok yıllık otsu bir bitkidir. Arıcılıkta oğul döneminde koloninin kovanı rahat bulabilmesini sağlayıcı olarak bir demet oğul otu kovan içine sindirilirdi. Arılar da kısa sürede kovandaki yerlerini alırlardı. Oğul otunda bulunan fitokimyasalların arılardaki feromon bezi ile etkileşime girmesi sebebiyle arıların oğul otu kokusuna yöneldikleri düşünülüyor. Bu bitkinin ana vatanı Akdeniz'dir. Tüm Akdeniz ülkelerinde doğal olarak yetişir. Oğul otu, yürek neşesi olarak da bilinir. Ruhu yükselten bitkilerden birisidir. Sinirleri yatıştıran, kaygı ve hüzün duygularını uzaklaştırmaya yardımcı olan bu kıymetli bitki, aynı zamanda zihin toniğidir. Sıcak iklimleri daha çok tercih etse de soğuk bölgelerde de yayılışı görülür. Soğuğa toleransı iyi bir bitkidir. Toprağı nemli, yarı gölge alanları daha çok sever. Organik maddece zengin, süzek topraklarda iyi gelişir. Tohumla, çelikle ve kök ayırma ile çoğaltılır. Mart başında tohumlar viyollere ekilir. Nisan sonuna doğru sera ortamında fideler olgunlaşır. Fideler Mayıs başında araziye yirmiye yirmi santim veya kırka altmış santim ara ile dikilebilir. Sıra arası mesafe pulluklara göre ayarlanmalıdır. Nemi ve suyu seven bir bitkidir. Sulama verimini arttırır. İlk yıl çapalamaya gereksinim duyar. Çapalamayı azaltmak için malç uygulaması yapılabilir. Kumlu topraklarda nematotlara karşı hassastır. Nematot mücadelesi için kadife çiçeği fidelerin aralarına dikilebilir. Çiçekli toprak üstü aksamı, yaprakları ve uçucu yağı tedavide kullanılır. Çiçek açma zamanında toplanan çiçekli toprak üstü aksamı biçilir. Bitki kurutma sırasında kararmalara karşı oldukça hassastır. Kararma nedenleri ve çözüm önerileri ise şunlardır. Biçme kaynaklı kararmalar. Biçim sırasında gövde ve yapraklara zarar vermeden biçim yapılmalıdır. Biçilen oğul otunda dalları mümkün olduğunca makaslarla parçalara ayırarak kurutma, dallardaki suyun hızlıca uzaklaşıp kurumasını teşvik eder. Kurutmanın gecikmesi. Hasat sonrasında hemen kurutma yapılmaması da kurutmayı olumsuz etkilemektedir. İklime göre değişmekle birlikte ılıman bölgelerde en az üç defa hasat yapılabilir. Bir dekardan yaklaşık iki yüz elli ile dört yüz kilo kadar kuru herba drogu alınabilir. Ticarette sapları istenmez.
Yaprakların saplarından ayrılması beklenir. Ticarette melisa olarak yaygın olarak satılan bitki aslında limon otu çalısı türüdür. İki tür arasında kokuları dışında bir benzerlik bulunmamaktadır. Familyaları bile farklıdır. Doğru melisa türü, Melissa officinalis olarak bilinen oğul otu türüdür. Sivrisinek ve karıncaları kaçırıcı olarak değerlendirilir. İbn Sina, El Kanun Fit Tıp adlı eserinde kalbi ferahlatıp nefes darlığını giderdiğini, beyindeki tıkanıkları giderdiğini, ağız kokusuna iyi geldiğini, sindirim ve hıçkırıkta yararlı olduğunu kaydetmiştir. Eskiden beri kalp toniği ve ruhları yükseltici olarak tanımlanmıştır. Oğul otundan çiçeklenme döneminin hemen öncesinde hasat edilen herba kısımlarından distilasyonda damıtılmasıyla uçucu yağ elde edilir. bir buçuk ton oğul otu herbasından bir litre kadar uçucu yağ elde edilmektedir. Uçucu yağının kuvvetli antiviral özelliğiyle uçuk tedavisinde kullanılması önerilir. Ayrıca soğuk pres ayçiçek yağı gibi ince bir sabit yağ içerisinde seyreltilerek hazırlanan cilt serumu, akne, egzama ve benzeri cilt problemlerinde kullanılabilir. Depresyon gibi ruhi marazlar için aroma lambasına bergamot uçucu yağı ile birlikte damlatılabilir. Oğul otu uçucu yağı Alzheimer tedavisi için de araştırmalara konu olmuş, plasebo grubuna ait etkinliği anlamlı bulunmuştur. Sinirsel baş ağrıları, kalp çarpıntıları, uykusuzluk, aşırı sinirlilik gibi durumlarda kullanımı rapor edilmiştir.